Genel durumumla ilgili biraz bilgi. Bilmeyenler için hastalığım sürekli ilerlemekte. Bu da bu dönemde maskeyi daha çok kullanmama sebep oluyor, B PAP maskesi. Bu yüzden bazen nadiren maskeyi çıkartıp video çekmek için biraz zaman ayırıyorum. Çok fazla uzun süre olmuyor tabii ki bu. Bu yüzden videolar daha az, daha nadir oluyor. Maskeyle de video çektim. Çekebilirsem maskesiz daha çok video çekmeyi deneyeceğim. Bunun dışında özel hayatımda mücadele ettiğim bazı sorunlar var. Onları bir şekilde çözmeye çalışıyorum, başarmaya çalışıyorum. Şikayetçi değilim. İyi. Yani iyi, motivasyon iyi. Durumum tabii ki bazen kötü, bazen iyi olabilir. Bu normal. Bazen sorduklarında mesela nasılsın cevabını çoğunlukla normal cevabını veriyorum. İyi veya kötü demiyorum. İyi dediğimde çok oluyor genelde de. Normal çünkü benim gibi birisi için normal. Bazen problemler olabilir, bu normal. Yani problemleri kötü olarak yorumlamıyorum. Bu yüzden genelde hep normal oluyor. Videoları çok çekmek istiyorum aslında. Ama birçok sebepten ötürü olmuyor. Ne dersek diyelim artık. Bunun dışında bilmek istediğiniz bir şeyler varsa bunları yazarsanız ne olur. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Detaylı bir bilgi videosu da olur sanırım. Soruları toplayıp o şekilde. Bakalım, eğer ki bana söylemek istediğiniz fikriniz varsa ya da ne gerek var, neden söyleyeyim tarzı saçma bulduğunuz düşünceler veya herhangi bir şey olabilir. İnsanların benimle konuşmasını seviyorum. Bunları çekinmeden yazın. Bazı istisnai durumlar oluyor. Mesela hastalığımla ilgili sorulacak sorular çok özele giriyorsa bunu özelde sorarsanız çok iyi olur. Ya da mesela çok uçuk sorular oluyor. Bazıları art niyetli mi bilmiyorum. Art niyetsiz de olabilir. Yani art niyetli görülebilecek sorular da oluyor. Bu tarz sorular özelde sorulursa iyi olur. Belki video ile cevap veririm burada. Her türlü soruya açığım. Çünkü aşırı meraklıyım. İnsanların neler sorabileceğini merak ediyorum. İnsanları çok merak ediyorum. Düşüncelerini, düşünce yapılarını. Çok şeyi merak ediyorum aslında ya da her şeyi. Neyse, umarım güzel şeyler gelir. Çekinmeyin yani, rahatım bayağı bir. Herhangi bir şey fark etmez. İyi bakalım. Umarım görüşürüz.